Sabah kalkacakmışım. Yapmak istediğim şeylerin aslında duygu durumunu değiştirecekmişim. Yemek yapmak istemiyorsam istemiyorumdur. Çünkü benim yaptığım yemekleri takdir etmiyorlar. Ev halkı, ben o kadar uğraşıyorum. Yağını al, onu al, bunu al. Orada indirimde, burada indirimde hepsini takip et. Al, akşama ortaya bir şey çıkar. Yanında salatasıydı, o suydu, bu suydu, her şeyini hazırla. Bir eline sağlık diyen yok. Yok tuzlu olmuş, yok bilmem ne olmuş. Bir de her gün arayanlar olur. Bugün ne yemek pişireceğim? Sana ne? Sana ne? E onu daha on gün önce yapmadın mıydı? Onu şu yiyor mu? Onu bu seviyor mu? Niye onu pişiriyorsun? Niye bunu pişiriyorsun? Bak bir yemekte bu kadar hayatına müdahale var. İş, işe patronundan bir takdir görmüyorsun. Bir onay görmüyorsun. Neymiş efendim? Performansımı sergileyemiyor. Evet, sergileyemiyorum. Çünkü izin vermiyorlar. İzin vermiyorlar performansımı sergilemeye. Ne olacaktı? Ben içimde bugün performansımın onunu sergiledim. Çok mutluyum Allah'ım mı diyeceğim? Demiyorum. Çünkü imkan tanımıyorlar. O dubiyoz insanlar takdir ediyor onları. Arkalarından böyle dal kavukluk ediyorlar. Onlara bir takdir, bir onay. Sanki böyle sanırsın şirket onların omzun, omzunda. Onlar kalkındırıyor. Onların sayesinde maaş alıyoruz biz. Komikti değil mi? Peki bunların hepsini zihnimizde sürekli döndürerek, bunların hepsini sürekli izleyerek, komiklikleri seyrederek hangi duyguları hissettin? Ben sana söyleyeyim. Yetersizlik, değersizlik, takdir görmeme, hayatta ne yaparsan yap, her şeyin bomboş olduğunun inancı. Hangisini istiyorsun? Bir önceki videodakiler mi? Bu mu? Ya böyle de davranmaya devam edersin. Hayatında hep bunlar olur. Ya da olaylardaki duygu durumunu kendine göre değiştirir, anlamlandırırsın. Sevgiler.